Vay be. Gerçek mi abi bunlar? Oyun mu gerçek mi abi? Gerçek herhalde ya. Evet, yeni bir video ile karşınızdayız. Sevgili dostlar, şu anda yanımda 58 inçlik bir Philips televizyon var. Philips'in akıllı televizyonlarının belirli segmentasyonları var. Bu da performans serisi bir televizyon. LED TV 58 inçlik ve anlatabileceğim o kadar fazla özelliği var ki ama en çok beni benden alan özellikleriyle karşınızdayım. Bana soracak olursanız özellikle ışıklandırma konusunda ciddi yatırım yapan bir insan olarak şunu öğrendim. Işıklandırmaya o kadar çok para harcıyorum ki. Niye? İşte benim bulunduğum ortamda, etrafta bu RGB dediğimiz aydınlatma sistemlerini kullanayım istiyorum. Hatta belirli bir süre para harcadıktan sonra diyorsunuz ki ya ben en çok televizyonda vakit harcıyorum. O zaman televizyonda izlediğim görüntüyle beraber nasıl bir entegre ışık sistemi oluştururum? Şimdi tam bu esnada şunu öğrendim. Gerçekten odanızı aydınlatmaya gerek olmadan önce Ambilight destekli bir Philips televizyonun maliyetini hesaplayın. Çünkü bu televizyonun fiyatını videonun açıklama kısmında da link bırakarak sizlerle paylaşacağım. Gerçekten ışıklandırmaya harcayacağınız paraya denk bir televizyonunuz oluyor. Şimdi bunu özellikle söylemek istedim. Konunun biraz dışına çıktım ama uzun zaman sonra edinilmiş bir tecrübe olduğu için gerçekten bu Ambilight teknolojisiyle alakalı memnuniyetimi sizlerle paylaşmış olayım. Burada da arka tarafta akıllı ledler var. Bu ledler izlemiş olduğunuz görüntüyle beraber 58 inçlik bir televizyonu belki de 85 inçlik bir televizyonmuş gibi sizde etki bırakmasını sağlıyor. Tamam, belki buraya kadar anlattıklarım benim edindiğim kendi kişisel deneyimlerimde ama buna gerçekten kulak vermenizi tavsiye ediyorum. Bununla beraber tabii ki tescilli ve standartları olan teknolojileri de destekliyor. Onlardan iki tanesini sizlerle paylaşmak isterim. Bunlardan bir tanesi Dolby Vision, diğeri de Dolby Atmos. Dolby Vision aynı zamanda HDR10 Plus teknolojisiyle beraber ortaya gerçekten güzel görüntüler çıkıyor. Yani ben bu televizyona pek bakmak istemiyorum çünkü döndüğüm zaman böyle kalıyorum. Bir de ben televizyona şu anda 30 santimetre uzaktayım. Yani 58 inçlik bir televizyonu buradan izlemezsiniz genelde. Ama ben buradan bakınca bile vay anasını sevgili seyirciler diyorum. Siz biraz daha uzaktan çok daha fazla keyif alacaksınız. Şimdi hem Dolby Vision hem de HDR10 Plus desteğiyle beraber görüntüler gerçekten muazzam. Bir de arka tarafta zaten bu LED aydınlatmalar, Ambilight teknolojisi muazzam bir görüntü ortaya çıkartıyor. Bununla beraber bir de Dolby Atmos teknolojisi var. Bu da sinematik ses deneyimini az önceki görüntü teknolojileri birleştirip ortaya güzel bir kullanıcı deneyimini çıkartıyor. Bununla beraber artık duyacağımız, bakın geleceğin teknolojilerinden bir tanesi Play-Fi adı verilen bir teknoloji var. Nedir bu? Bu televizyonda zaten bu teknoloji var. Zaten Philips'in akıl televizyonlarındaki en beğendiğim olay gömülü olarak bu teknolojiler var. Ekstra bir yatırım yapmanıza gerek yok ve fiyat performansına göre gerçekten başarılı. O nedenle fiyat performans televizyonu diyoruz buna. Peki DTS oluşumunun Play-Fi adını verdiği bu teknoloji, aslında size bunu uygulamalı olarak da göstermek isteriz. Şimdi bu esnada şu anda hani sesimiz karışmasın diye ben televizyonun sesini size yansıtmıyorum. Ama günlük hayatımızda tabii ki televizyonun sesini bütün odalara taşımak istiyoruz. Çünkü evin içerisinde yaşıyoruz. Sadece salonda yaşamıyoruz. Görüntüye hakimiz ama bir mutfaktan gidip de kahve almak istediğimiz zaman belki sesi oraya da taşımak isteyebiliriz. 58 inçlik dev bir televizyonu da gittiğiniz her ortama götürecek değilsiniz. Bu arada olay sadece dizi ya da film izlerken dur benim kulağıma sesi de gelsin bir yandan işlerimi yapayım değil aslında. Bu televizyonlarda Android işletim sistemi var ve o kadar fazla uygulama var ki bu uygulamalar arasında sadece görüntü değil, sesli uygulamalar da var. Yani müziğinizi de siz bu televizyon üzerinden dinleyebiliyorsunuz. Bu sefer evin farklı odalarına gittiğinizde o sesin de sizinle beraber hareket etmesini istiyorsunuz. İşte Play-Fi teknolojisi DTS oluşumunun bir ürünü bu. Bunu destekliyor. Destekleyen cihazların sayısı da azımsanmayacak kadar fazla ve bu videoyu izlediğiniz günden itibaren daha fazla göreceksiniz. Ama Philips'in bu performans serisi akıllı televizyonu bu teknolojiye şimdiden hazır. Bununla beraber hazır sesten bahsetmişken televizyonun iki tane 10 wattlık RMS, yani şöyle ifade edebilirim. Çoğumuz toplu konutlarda yaşıyoruz. Toplu konutlarda komşu, üst kat, alt kat rahatsız olmasın diye bu televizyonun son sesini duymak istemezsiniz. Çünkü siz duyduktan belli bir süre sonra kapınız çalacaktır diye tahmin ediyorum. O kadar güçlü bir sesi var zaten ama siz isterseniz Bluetooth teknolojisiyle de desteklendiği için kablosuz olarak veya kablolu olarak bu sesi çok daha farklı hoparlörlere de yansıtabilirsiniz. Zaten az önce bahsettiğim Play-Fi teknolojisi kablosuz olarak bu sesi transfer etmek için kullanılan bir teknolojiydi. Bu arada bahsetsem mi diyorum ama şimdi bazı televizyonlarda görmeyince bence bahsetsem iyi olur. Şimdi evimizde kablosuz ağlar var. Bu kablosuz ağlarda modemimiz bize iki farklı frekans sunuyor. Bunlardan bir tanesi 2.4 GHz, bir tanesi 5 GHz. Şimdi birçok televizyon sadece 2.4 GHz'e bağlanıyor. Ama Philips'in bu televizyonu 802.11 AC yani Wi-Fi 5 standartlarıyla uyumlu olduğu için doğrudan bağlanabiliyor. Hatırlatmış olayım çünkü şöyle bir durum oluyor. İşte elimde bir telefon var. Bu telefonla ben aynı televizyonun olduğu ağa bağlanmak istediğimde 2.4 yerine 5 GHz network'e bağlansın istiyorum. Bunu desteklemesi güzel bir şey. Tabii ki bu görüntü mükemmelliğinin arkasında güçlü bir görüntü motoru var. P5 Perfect adını verdiğimiz bir görüntü işleme motoru var. Bu görüntü işleme motoru şu anda böyle kareler akıyor. Aslında her bir saniyede arka tarafta Onlarca kare akıyor ve her bir kare işte bu görüntü işleme motorundan geçiyor, işleniyor. Bir kare öncesi, bir kare sonrası size daha akışkan, gölgelerin, karanlık bölgelerin daha da aydınlatıldığı, tam sizin ihtiyacınız olan görüntüyü sunabilmesi için aynı zamanda düşük çözünürlükte olsa dahi, yani elimizde 4K Ultra HD bir televizyon var ama görüntü kaynağı 4K olmayabilir. İşte P5 Perfect görüntü motoru buradaki görüntüyü işleyerek size mümkün olan en yüksek çözünürlüğü hissettirebilmek için ciddi anlamda işlem yapıyor. Videonun sonuna doğru gelirken bu sefer elime kumandayı da aldım. Niye? Çünkü ben bu kumandayı seviyorum. Sebebi şu, gerçekten tasarımı ve malzeme kalitesi çok iyi. Ya ne alaka diyeceksiniz, yani bir televizyon anlatıyorsun, kumandanın malzeme kalitesi. Şimdi sakin olun ve gerçekten bana hak vereceksiniz. Koltuğunuza uzanıyorsunuz ve en çok temas ettiğiniz elektronik cihazlardan bir tanesi akıllı telefonsa diğeri televizyonun kumandası. O nedenle bunun malzeme kalitesi, tuşların navigasyonu çok önemli. Adamlar burada çok akıllı bir şey yapmışlar. Genelde şu formatta tutuyorsunuz ve ihtiyacınız olan uygulama, işte Netflix, yani giriyoruz, hepimiz giriyoruz. Hepimiz oradaydık. Buradaki Netflix butonunu yukarıya taşımışlar. Zaten navigasyon butonu belli bir süre sonra, şimdi bu televizyonu biz kullanıyoruz. İlk 1-2 gün neydi bu diye böyle bakıyoruz. İkinci günden sonra, üçüncü günden sonra sezgisel olarak kas hafızamız oturuyor ve doğrudan ekrana bakıp buradaki kumandayı kullanabiliyoruz. İşte şuradaki navigasyon tuşları da işimizi oldukça gördü. Peki bu televizyonda eleştirebileceğimiz hiç mi bir şey yok? Tabii ki var. Gerçekten güzel bir ürün ama hani eleştirmiş olmak için buradaki kumanda düşük ışıklı bir ortamda daha iyi performans verebilirdi diye söyleyebiliriz. Özellikle şu alttaki tuşları kullananlar, yani Android işletim sistemine sahip olduğu için daha çok şu navigasyon tuşlarını kullanıyorsunuz. Ama herkes akıllı televizyonun özelliklerini değil de geleneksel görüntü kaynaklarından da bir şeyler izleyebilir. Buraları da kullananlar var. O nedenle düşük ışıklı ortamlarda buraya hakimiyet biraz daha fazla olabilirdi. Televizyonun işletim sistemi Android. Yani elimizde bir Android TV var. Bu arada Android TV'nin Türkiye macerası güçlenerek devam edecek diyeyim. Bazı duyumlarım var. Başka bir videoda paylaşırım. Ama Philips Android TV'lere çok erken yatırım yapan bir marka olarak deneyimi oldukça ileri seviyede. Peki Android TV olunca ne oluyor? Şu anda biz çok güzel görüntüler izliyoruz ama o kadar fazla uygulama var ki binlerce uygulama var. Bununla beraber uygulama zenginliğinin dışında bir de sezgisel olarak sizin kullanıcı deneyiminizi anlayarak daha fazla zaman kazandıran işler yapıyor. Ne oluyor? İşte bir dizi izlediniz. En son nerede kaldıysanız aşağıda gösteriyor. Tek tıklamada ya da bir iki tıklamada doğrudan kaldığınız diziden uygulamaya doğru giderek hemen devam edebiliyorsunuz. Android TV'nin bu özelliklerini seviyoruz. Bununla beraber sesli asistan hizmeti de var. Birçok televizyonda Türkçe olarak televizyonunuza komut veremezken Philips'in bu performans serisi Android televizyonunda Türkçe Google'ın asistanıyla konuşup istediğiniz içeriği herhangi bir şey yapmadan doğrudan ekrana getirebiliyorsunuz. Aynı zamanda birçok bilgi de alabiliyorsunuz. Hava durumu, saat gibi bir sürü şeyi asistana sorabiliyorsunuz. Geldik videonun sonuna. Philips'in bu televizyonlarını kullanan biri olarak söylüyorum. Fiyat performans odaklı gerçekten iyi seçimlerden bir tanesi şu an yanımdaydı. Videonun açıklama kısmında da gerekli olan linki sizlerle paylaşacağım. Televizyon hakkında görüşlerinizi siz de paylaşmayı ihmal etmeyin. Yorumlarınızı paylaşmayı ihmal etmeyin. Anlatacağım o kadar fazla özelliği var ki bu video çok daha uzamasını istiyorum. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Hoşça kalın.